Selamlar sevgili Armadillo. Gördüğünüz gibi bugün artık iki kişiyiz. Videolarımıza bundan sonra böyle devam edeceğiz.
İki kişi miyiz?
Üç kişi.
Üç, dört kişi.
Dört kişiyiz. <laughs>
<laughs>
Evet, kamera arkasında unutmuşum, pardon.
Evet.
Ve artık videolara böyle devam edeceğiz.
Evet.
Bugün de sizler için yeni konseptimiz olan suya kafa daldırmaca.
Bunu suya kafa daldırmaca demeyelim de biraz daha böyle edebiyatla eğlenceyi iç içe getirmeye
Bir araya getirdik.
Har harmanlama.
çalıştık. Aynen harmanlamaya çalıştık.
Evet.
E, başlayalım mı?
Başlayalım. Sen kimsin bu arada?
Tamam. Ben Franz Kafka.
Bu arada siz hazır mısınız?
Ben de Dostoyevski.
Evet.
Islanmaya hazır mısınız? Onu söylemem lazım.
Hazırız.
Ben çok hazır değilim ama başlamak zorundayız.
Gayet iyiyiz. Ben hazırım arkadaşlar. Hava çok sıcak.
Hadi.
Başlıyorum. Sarhoş bir baba ve hasta bir anneyle büyüyüp bunların bir etkisi olarak Sara hastası olan yazarımız hangisidir?
Dostoyevski. <laughs> Bastır ya korkma.
Bence daha iyi bastır.
Açılış için çok
Aynen.
Tamam.
iyiydi bu.
Açılış için aynen.
İkinci sorumuz. Tıpkı Oğuz Atay gibi mühendislik okuyan yazarımız hangisidir?
Soruları benim yazdığım çok belli.
Ama ama böyle olmaz ki ya.
<laughs>
Üçüncü sorumuz. Ben öldükten sonra tüm eserlerimi yakın diyen yazarımız.
O olsun.
Sana biraz yakınlaşıyorum.
Erkek kız ayrımı var. Son zamanlarda Twitter'da da var bu.
Dördüncü sorumuz.
Çok uzak bana.
<laughs>
Hükümete karşı bir komploya girişti iddiasıyla sürgün edilen yazarımız hangisidir?
Ama bana haksızlık yapıyor. <laughs> Beni fazla batırıyorsun.
Ama haksızlık değil. Bu sürgünden sonra Dostoyevski suçu cezayı yazıyor yani. Haksızlık olmaz.
Aa, suç ve ceza varsa iş gücümüze tamam o zaman.
Tabii.
Islanmaya razıyım.
<laughs>
Devam ediyorum. Victor Hugo kadar olmasa da genel ev düşkünü olan yazarımız <laughs> hangisidir?
Ama bu çok uzak. <laughs> Ya bu haini gibi ben uzaklaştırıyorum, yakınlaştırıyor.
Ha pardon uzay şey yapmam gerekiyor. Tamam okey.
Devam ediyorum. Kendini çirkin bulduğu için toplum içine çıkmaya dahi utanan yazarımız hangisidir?
Hayır. Hayır. O ben değilim bu.
O Franz Kafka'ydı ya. Hatta onunla ilgili şey var. Hatırlamıyor musun? Konuşmuştuk bir kere. Ee, Franz Kafka babasıyla yüzmeye gidiyor ee, havuza.
Hı.
Kendini çok çirkin buluyor.
Evet çok çirkin.
Vücudunu, bedenini.
Aynen aynen. Bunun babası çok iri yarı biri. Franz Kafka da sıska hasta, psikolojik hastalığı var.
Ha, evet doğru.
O yüzden hani ben ben çok çirkinim, çok şeyim falan filan diyor.
Ya.
Hatta bu kendini çirkin bulan yazarlarımızdan birisi de yine edebiyatta önemlilerinden
Ya ben nasıl unuttum bunu?
Şimdi Ahmet Haşim aynen.
biri Ahmet Haşim.
İkisi de aynı dertten muzdarip.
Ya doğru.
Devam.
Neyse devam edelim.
Ben yandım ama boş ver.
<laughs>
Devam ediyorum. Birçok kez nişanlanan fakat hiç evlenmeyen yazarımız.
<laughs>
Çıkabilirsin.
Ee, eserlerinde Türkleri aşağılayan bu hadsiz yazarımız <laughs> hangisidir?
Siz.
Ben değilim oğlum.
Dur bir batırayım ondan sonra söyleyeyim.
Bro.
<laughs> Şüphelenmiş olduk.
Bu da Dostoyevski'ydi.
Bu niye Dostoyevski bir şeyden dolayı ya?
Aa.
Osmanlı-Rus Savaşı var ya on dokuzuncu yüzyılda. Dostoyevski de o ara Rus milliyetçisi biraz.
Aa.
Osmanlı'ya bayağı gidiyor. Ayasofya bizim olacak falan diyor Karamazov kardeşleri eserinde de. O dilimize çevirirken o, eser, o bölümler atılıyor.
Evet.
Aa.
Herhalde ayaklanmayalım diye bilmiyorum.
Doğru.
<laughs>
Neyse bu bilgimizi pekiştirmiş olduk şu anda.
Aynen.
Bilgileri pekiştirelim diye bizi yakmazsan
Devam edelim.
<laughs>
seviniriz.
Neyse sıcak günde serinlemiş oluyorsun arkadaşım, öyle düşün.
Devam ediyorum. Eşini kaybettikten sonra vakit kaybetmeden sekre- sekreteriyle evlenen yazarımız hangisidir? O hadsiz sensin.
Yaktın beni Dostoyevski.
Hangisinin sevgilisi Nazilerin toplama kampında hayatını kaybetmiştir?
Aa.
Hmm, Kafka'nın hayatı hep hüzünle dolu.
Aynen. Milena'ya mektuplar.
Aynen o kişi Milena ya.
Milena'ya selamlar.
<laughs>
Hangisi anoreksiya nervosa'dan muzdariptir?
Dırırırı.
Şeyden dolayı değil mi?
Asla okuyamıyorum bu şeyi.
Bu sen sağlıkçısın, sen açıkla bunu.
Evet, anoreksiya nervoza yeme bozukluğu olarak bilinen bir hastalık aslında. İşte böyle iştah kapalı olması çok yeme ama çok hareket etme gibi durumlar oluyor.
Psikolojik bir şey.
Psikolojik bir sorun. Aslında fiziksel gibi görünüyor ama ruhsal bir sorun yani.
Kafka'da her şey var maşallah.
Aynen. O işte zaten bunu eserlerinde de eserlerinde çok rahat görüyoruz.
kırk yaşında, aa kırk yaşında ölüyor bu zaten. Bir sorunun cevabı değil mi bu ya? <laughs> Bu şey anladın mı? Duydum az önce dediklerimi. Çok güzel. Devam edelim. <laughs>
Sinirli ve aşırı duyarlı karakteri e, nedeniyle Ateş Fedya olarak isimlendirilen, adlandırılan e, yazarımız hangisidir?
İnşallah bilemez.
Bu Ateş Medya ne demek bakacaktım unuttum bak ben ya.
Hayır.
Ben de bilmiyorum. Ateş Fedya.
Bir bakalım ona bir.
Aynen.
Ben de bilmiyorum.
Eğer siz biliyorsanız yorum olarak yazarsanız seviniriz.
Diğer sorumuza geçiyorum. Ee, balta ile hangi yazarımız ilişkilendirilebilir?
Ben,
Değişik bir soru olmuş.
Bir dakika, baltayla Kafka'yı nasıl ilişkilendirdim bana söyler misin?
Durururu.
<laughs> Baltayla Kafka'yı nasıl ilişkilendirdim bana söyler misin? <laughs> Bilmiyorsan sallama.
ben şu an şanslı tarafım.
Şu an suç ve cezayı okuyanlar ve okumayanlar çok belli oluyor. Raskolnikov orada baltayla işlemişse cinayeti.
Ya.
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 Boşver iyi oldu ya.
Neyse bu da onu <laughs> unuttuğum noktalardan
<laughs>
Sonuçta biz doğruyu söyledik yani sonuç olarak en
birisi.
Aynen.
azından.
Neyse öğrenmiş oldum.
Bu soruyu Milyoner'de de sormuşlardı bir kere hatırlıyorum.
Bizi izleyenler de.
Kaç bin? on beş binlik soru muydu? otuz binlik soru muydu? Neydi?
otuz bin cepte o zaman.
Ha.
otuz.
Şu an pardon eğlendi eğlendi.
<laughs> Bir şeyden gitme.
Evet. Ee, hangi yazarımız kırk yaşında ölmüştür?
Söylemiştim.
Evet. <laughs> Baloncuklar.
Şimdi son sorumuz. Bu sorunun cevabını batır ve çıkarma bence.
İnşallah ben de yanlış.
Kumar oynamak için karısının elbiselerini çalıp sattığı söylenen yazar hangisidir?
Hayır.
Ben yapmam öyle şey. Benim karım yok. Ben evlenmedim zaten.
Ay Dostoyevski ya. Ben nerede hata yaptım bilmiyorum ki.
<laughs> Bütün, bütün, bütün aşağılık huylar var Dostoyevski'de. <laughs>
Ben kendisini de çok severim aslında ama şu an tabii son zamanlardaki akımlara uyduk bugün biraz sizler için.
Sen kitaplarını seviyorsun kişiliğini.
Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bekliyoruz.
Biz oynarken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken çok eğlenirsiniz.
Gerçekten çok eğlendik. Gördüğünüz gibi biraz ıslandık da aynı zamanda.
<laughs> Hatta bir sonrakinde de kimle kimi yarıştıralım, eşleştirelim, onu da yorumlarda belirtebilirsiniz.
Evet.
Mesela Charles Dickens'le
Ne?
kim olabilir? Pushkin olabilir. Hayatları, hayatları değişik olan.
Yorumlarda karşılaştırmamızı istediğiniz kişileri yazabilirsiniz.
Ben şimdiden kim olacağımı düşünmeye başlayayım o zaman.
<laughs>
Ben ıslamaya devam.
Yepyeni bir videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Abone olmayı da unutmayın bu arada arkadaşlar.
Hoşçakalın. Evet.
Bunu da belirtelim. <laughs> Hadi görüşmek üzere.
Görüşürüz.